Gökleri tefekkür edip de insanda tefekkür adeti olunca, insanda tefekkür hasleti oluşunca her gördüğü şeyden Allah'a bir ayet çıkartır. Her gördüğü bir şeyden Allah'a bir ayet çıkartır. Tefekkürü kendisine bir karakter olarak oluşturunca. Onun için tefekkür ilmin kapısıdır. İlim de kalbin iyileşmesinin kapısıdır. Kalbin iyileşmesi de bütün amellerin kapısıdır. <clears throat> Çünkü tefekkür etmeyen de <clears throat> ilim oluşması zordur. İlim oluşmadıktan sonra da kalbin yumuşaması zordur. Kalbi yumuşamamış olan da amel etmesi zordur. Onun için tefekkür saatin hayrun min kıyami leyletin. Bir an tefekkür etmek bütün gece ibadet etmekten daha hayırlıdır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Rivayetlerde geçiyor, tabiinlerden de aktarılır. Yani Allah Teala'nın ayetlerini ve İbnül Kayyim'in dediğine göre fi masalihil maad, fi masalihil maad, ahirette ki bize gelebilecek maslahatları tefekkür etmek. Cenneti tefekkür etmek. Cennet